Herkese merhabalar arkadaşlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Son dakika üzücü bir haber yaşandı arkadaşlar. Haluk Levent, sevilen isim Haluk Levent depremin merkez üssü Pazarcık'a giderken arkadaşlar trafik kazası geçirdi. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Bura fotoğrafı da koyarım arkadaşlar. Apar topar hastaneye kaldırıldı. Durumu ciddi mi diye sorarsanız durumu ciddi değilmiş arkadaşlar. Bu iyi haber, en azından durumu ciddi değilmiş. Apar topar hastaneye kaldırıldı. Ee, bir süre hastanede kalır, toplam en fazla bir gün hastanede kalır ama durumu dediğimiz gibi iyiymiş arkadaşlar, sapasağlammış. Kendisine çok büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Gerçekten çok büyük yardımlar yapıyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Gerçekten güvenilir bir insan. Halk tarafından da çok seviliyor. Nazara geldiğini düşünüyorum ben arkadaşlar ama onu dualar korudu diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü kendisine çok büyük dualar edildi. Hala da ediliyor. Allah onu başımızdan eksik etmesin diyelim. Evet, yeni gelişmeler yaşandıkça sizlere paylaşıyoruz arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalarak son dakika haberlerinden ilk siz haberdar olursunuz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. İyi haberlerle karşınıza gelmek istiyoruz.